Sayılı üniversiteler arasında geliyor. Bu da büyük bir sıkıntı. Takım çalışmasına gelmek istiyorum. Takım çalışmasında önemli roller ve önemli nokta yerler nelerdir?
Tabii ki hani bizim adımızdan da anlaşılacağı gibi hani sinerji parçaların bir araya gelerek bütünü meydana getirmesidir. Biz 1 artı 1 eşittir 3 deriz.
Evet.
Normalde 2 ama o 1 nereden geliyor? Bu sinerjinin gücü.
Doğru.
Hani biz toplanıp enerjimizi sinerjiye çeviriyoruz. Yani biz böyle telaffuz ediyoruz.
Doğru.
Ha, orada 40 kişiyi bir araya getiremiyorsa orada biraz liderlik sorunu da vardır.
O da var.
Hani bunun tanımını yaparsak arkasından kitleyi sürükleyebilmesi lazım.
Doğru.
Hani biz bir organizasyon yaptığımızda ki teknoloji girişimcilik zirvesinde biz mesela Adana'da çok yankı uyandıran bir şeydi. Çünkü o da 2 günlükte 10 seminer vardı.
Evet.
Orada kayıtlarımız 4000'in üzerindeydi.
Evet, çoktu.
10 seminere giren öğrenci sayısı 4000'in üzerindeydi ki üniversitenin öğrenci kapasitesinin 36.000, 37.000 civarında olduğunu düşünürsek yani müthiş bir rakam.
Büyük bir sayı. Evet.
Oradan dolayı sinerji bir hani var olan ününe ün kattı diyebiliriz.
Evet.
Basında da bu böyle algılandı. Benim bir arkadaşım şunu söylemişti. İbrahim hani ben internete girdim. Arama motoruna teknoloji girişimcilik zirvesi yazdım. Bir ODTÜ'de yapılmış, bir de Çukurova Üniversitesi'nde yapılmış.
Ya.
Ben gurur duydum dedi.
Doğru.
Yani bu güzel bir şey. Farkındalık da önemli. Farkına varmamız gerekiyor.
Doğru.
Hani bu sadece öğrenci arkadaşlarla alakalı değil. Hani 40-50 yaşına gelmiş insanlarda da bu maalesef göremiyorsunuz bazen. Farkında olamıyor. Hani iş işten geçtikten sonra farkına varıyor.
Doğru.
O zaman da kafaları duvara vurmaya yani artık önemi yok. Geçmiş oluyor.
Pişmanlıklar oluyor.
Yani pişmanlıklar oluyor. Zamanında farkına varmak lazım. Herkes girişimci olamayabilir ama girişken olmak önemli. Hani eğer biraz girişkenlik varsa, liderlik vasıfları da varsa yani 40 değil 100 kişiyi de toplayıp kol faaliyeti için başvuruda bulunabilir.
Doğru.
Ki bulunan arkadaşlarımız da var yani.
Doğru.
Bu şunu da gerektirir. Neden 40 kişiyi toplayamıyor? Hani bazen isteriz isteriz ama o saman alevidir. 2 gün sonra söner. Hakikaten istiyor muyuz?
Doğru.
Hani üniversite yönetimi de aslında bunu istiyor. Hani geliyorlar, tamam güzel, çok güzel projeler ama 2 gün sonra tamam kolu kurduk. Sonra organizasyon yapmazlarsa yani bir istikrar olmazsa ne olacak?
Bir istikrar yok.
Bizim üniversitedeki öğrenci topluluklarının bir kısmında bu var. Hani aktif öğrenci topluluğu sayısına baktığımızda 7 ya da 8'dir. Ama toplamda 26 tane öğrenci topluluğu var.
Evet.
Ben çoğunun ismini bilmiyorum. Niye?
Aynen.
Yoklar çünkü.
Doğru.
Yani bu iş böyle. Onu görmek istiyor üniversite yönetimi. Hakikaten istikrarlıysa biraz mücadele eder, biraz peşini bırakmaz. Ondan sonra biz onay veririz diyorlar.
Yani sırf da bir kulüp kurmak için de kurulmaz kulüp.
Yani hani bazı arkadaşlar var ki hani parti düzenleyelim diye kulüp kurmayı istiyorlar.
<laughs> Evet.
Ya da eğlence olsun diye kulüp kurmayı istiyorlar. Yani bunlar yanlış.
Doğru.
Kulübün mantığında o yoktur.
Doğru. Yani büyük bir takım çalışması gerektiriyor ve girişimcilik gerektiriyor. Girişimciliğe de biraz girmek istiyorum. Girişimcilik sizce ne ifade ediyor?
Girişimcilik bizce ne ifade ediyor?
Ya girişimcilik bence sadece bir ürün üretmek değil. Ya bir akımın da öncüsü olabilir.
Evet. Doğru.
Hani ya da nasıl diyeyim? Bir lider de girişimci olabilir. Herkesin bir öyküsü vardır ama ülkemizde bazı zamanlar girişimciyle girişkenliğin önemi, yani farkı karıştırılıyor. Yani girişken farklı bir şeydir.
Evet.
Girişimcilik farklı bir şeydir. Hani bazı isimler var mesela. Hani bilmiyorum, örnek vereyim mi?
Buyurun, verin.
Altan Manas var mesela, benim için girişimcidir.
Evet. Benim için de büyük bir girişimci kendisi.
Çünkü hakikaten baktığımızda Türkiye'de ilk elektrikli otomobili üreten isim ve iddiayı Türkiye'ye getiren isim ve bunun gibi birçok patenti var.
Evet. Evet, çok.
Hani Steve Jobs girişimcidir.
Doğru.
Bugün Apple'ı görüyoruz yani. Ya da Bill Gates girişimcidir.
Evet.
Yani bunlar bir şey üretmiş ve bunu tüm dünyaya pazarlamış. Yani Türkiye'de de yerli girişimciler var.
Doğru. Çok var.
Yani çok var. KOBİ'ler birçoğu girişimci ama kendilerini pazarlayamıyorlar. Ha burada da işte pazarlama sektörü çok önemli.
Doğru. Ben de Alpan Manas'ı Ankara'da dinlemek nasip oldu bana da. Bir iki saatlik bir söyleyişisi vardı. Alpan Manas girişimci olduğu kadarıyla, ki herhalde girişimciliğin içerisinde de kendisini pazarlama vardır tabii. Kendisini çok iyi pazarlayabiliyor. Bir stand-up gösterisi gibi sunum yapıyor. Orada izleyenleri gülmekten kırıp geçirebiliyor. Öyle bir şey de var. Bu da çok önemli galiba. Bir girişimci, bir yenilikçi bir insanın bunu pazarlayabilmesi, sunabilmesi de çok önemli. Girişimde inovasyonun yeri büyük galiba.
Kesinlikle.
Çünkü hep aynı tarz şeyleri yapmak da mantıksız bir şey. İnovasyon, bu konu biraz anlaşılamıyor galiba. Türkçe'ye çevrimi yenişim diye çevrildi.
Evet.
Sinerjide yenişim konusunda.
Yeni bir şeyler üretmek aslında. Biz inovasyonu öyle kabul ediyoruz.
Evet.
Hani biz mesela her sene farklı proje geliştiriyoruz.
Evet.
Mesela geçen sene zirveleri geliştirmiştik.
Zirveler.
Yani bizim inovasyonumuz zirvelerdi. Bu sene iş adamlarıyla kahvaltılar oldu.
Çok güzel.
Önümüzdeki sene belki farklı bir şey olacak. Yani bunu biraz da açmamız lazım. Mesela hani Adana'da Baybars Altuntaş var. Daha önce Amerika'ya gitti, Obama ile görüştü.
Evet. Çok güzel.
Mesela orada çok güzel bir şey vardır. Tüm dünyadan 300 civarında bir girişimci davet edilmişti. Fakat Obama Baybars Altuntaş'ın koluna girip de Senato meclisine geldi.
Evet. Ne güzel bir şey.
Ya oradaki 300 girişimciden sadece Baybars Altuntaş.
Baybars Altuntaş.
Ondan sonra bunu mesela Baybars Bey çok iyi değerlendirdi. Hani şimdi tüm üniversitelere gidiyor. Kitabı da çıktı, müthiş satılıyor. Yani girişimcilik bu fırsatları da değerlendirmektir aslında. Hani Bill Gates dedik mesela, dünyada hep Microsoft ürünleri kullanılıyor.
Doğru. Evet.
Ama Apple'la tartışılamaz kalitesi.
Evet.
Fakat Bill Gates çok güzel pazarlıyor.
Doğru. Bill Gates.
Mesela ben bir şey söylemek istiyorum bu konuda.
Tabii ki.
Geçen sene gıda fuarındayım.
Evet.
Yani geziyorum mekanları falan. Ben bir de blog yazıyorum arada.
Evet.
Gıda ile ilgili falan. Benim aklıma takılan şuydu işte hani organik tarımdır. Hani ayyuka çıktı bir ara. Hala da önemlidir. Yani ben gıda mühendisi olduğum için de ilgileniyorum.
Evet.
Adana'da böyle bir şey yapan biri var. Yani iki firması, iki tane marketi var ve reyon açıyor bu şekilde. Yani dedim ki hani gıda fuarında var mıdır acaba? Geziyorum standları falan.
Evet.
Bir baktım orada stand açmışlar. Organik market diye.
Evet.
Ya dedim hani tam çıkıyordum. Acaba görüşsem mi falan. Gittim standdaki abi ya böyle böyle hani acaba dedim hani sahibiyle görüşebilir miyim? Söyleşi yapmak istiyorum falan.
Evet.
Ondan sonra kendisi direkt sahibinin numarasını verdi. Ya bu hani bu vizyon Sinerjiden geldi bana.
Çok güzel.
Hani, yani belki de o cesareti ya tabii ben öyle görüyorum.
Bu bir girişimcilik bence.
Yani bu cesareti belki de hiç yakalayamayacaktım.
Evet.
Bu şekilde.
Tabii.
Yani direkt mesela gördüğümüz bir iş adamıyla konuşuruz. İşte neler yapabiliriz bunları tartışırız. Bir de mesela ben birinci sınıftayken kariyer günlerine katılmıştım Sinerjinin. O zaman aktif değildim. Ömer Ekinci abimiz gelmişti o zaman. Kendisi hani Desnet'in yönetim kurulu başkanı.
Evet.
Orada şey söyledi. Yani bir büyük bir şirketin işte genel müdürü, genel müdür yardımcısının hani kart viziti var. O kendini tanıtma ihtiyacı duyuyor.
Evet.
Yani bizim neden olmasın? Yani böyle bir bakış açısı.
Doğru.
Mükemmel. O söyledikten sonra işte mesela kart vizit bastırdım ben. Kart vizit. Yani bunlar önemli diye düşünüyorum. Yani bu tarzda bakış açısı getirdi bana Sinerji.
Tabii ki. Yani daha demin de demiştik, kendini pazarlama önemli bir şey ve yaptığın ürünü, çıkardığın o çıktıyı da pazarlayabilmek yetenek işi.
Kesinlikle.
Girişkenlik, girişimcilik artık onun farkını tam anlayamadım ama onlar önemli bir şey. Bu yönden de yani Sinerji Kolu kulübü, yine tabii ağız alışkanlığı olduğu için yeni ismiyle kulübü, girişimcilik ve takım çalışmasında büyük etkisi var diyebiliriz. Bunları da önemli vurgulamak gerekiyor. Şimdi ben biraz da gelecek dönem faaliyetlerinize geçmek istiyorum. Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Gelecek dönem faaliyetlerinde ne görünüyor?
Şimdi takım çalışmasıyla alakalı son bir şey söyleyip öyle geçmek istiyorum ben.
Tabii buyurun.
Teknoloji ve Girişimcilik Zirvesi'ni ben bir de Emrah diye bir arkadaşım vardı. Biz onunla birlikte planladık.
Evet.
Emrah şu an askerlik görevini yapıyor, vatani görevini yapıyor.
Evet.
Bitlis Tatvan'da, 10. Motorlu Piyade Tugayı'nda.
Evet.
<laughs> Kendisine buradan selam göndermek istiyorum.
O selamlar söylüyoruz. Evet.
Başkan yardımcımdı benim geçen dönem. Onun Sinerji'ye çok büyük emekleri vardı. 2 kişiyle başladı, bu 50 kişiye yayıldı.
Çok iyi bir şey.
Organizasyon takımından. Daha sonra bu hani salonda 800-900 kişilik bir organizasyona dönüştü.
Takım çalışması budur. Gelecek organizasyonlarımıza bakarsak elbette ki son sınıf olmanın verdiği şeyle artık bırakmak gerekiyor.
Bırakıyorsunuz.
Belli bir zamandan sonra yeni arkadaşlar yetiştirip onlara bu bayrağı teslim etmek gerekiyor. Artık farklı limanlara açılmak gerekiyor.
Doğru.
Çünkü öğrencilik bir yere kadar, ondan sonra iş hayatı başlayacak.
Doğru.
Sinerjinin gelecek projeleri nedir? Tekrar teknoloji girişimci zirvesini düzenleyeceğiz. Fakat bu sefer çok daha büyük bir zirve olacak.
Ne güzel.
Yine büyük firmalar ve farklı sürprizleri olacak bu sefer. Tabii biz bu etkinlikleri yaparken bazı firmaları da sponsor alıyoruz. Arkadaşlara da işte çekiliş yapıyoruz. Bazı arkadaşlara işte ücretsiz İngilizce ya da KPSS kursları oluyor. Geçen sene 20 ya da 30 arkadaştı sanırsam. Ya full burslu ya da %50 burslu indirim aldılar.
Evet.
İki arkadaşımız da yani yurt dışı gidiş dönüş bileti
Ne güzel.
Uçak bileti.
kazandı.
3 kişi dil kursu yine ücretsiz
Çok güzel.
Evet.
Yani bu tarz etkinlikler de sağlıyoruz.
bir dil kursu.
Çünkü hani bir kişinin belki böyle WAT programları var, Work and Travel programları var. Gitmek istiyordu, belki uçak bileti alamıyordur.
Doğru.
Hani bir 3000-4000 liraya tekabül ediyor ki şimdi dövizin de arttığını düşünürsek daha da fazla bir fiyata gidiyor.
Çok para.
Orada bedavaya getirmiş oluyor. Yani elbette ki gönül ister ki bu sayıyı artıralım ama hani sınırlı.
Tabii.
Gelecek faaliyetlerde teknoloji girişimci zirvesi var. Bunu daha sonra başka bir programda yine tartışırız.
İnşallah.
Çünkü hani yetmez belki burada.
Evet.
İş adamlarıyla kahvaltılarımız işte rutine bindi. Artık 2 haftada bir iş adamlarını da öğrencileri buluşturuyoruz kahvaltıda. Orada iş adamlarının tecrübelerini dinliyoruz. Biz istiyoruz ki aynı zamanda arkadaşlara bak, bu şu firmanın müdürü ya da CEO'su, git bir kart vizitini al.
Evet.
Niye?
Doğru.
Daha sonra ararsın 2-3 gün sonra. İşte Mehmet Bey, siz de kahvaltıda tanışmıştık Sinerji'nin kahvaltısında. Ben işte Mehmet şu bölümde öğrenciyim. Müsaitseniz yanınıza çayınızı içmeye gelmek istiyorum. Yok demez. Bugüne kadar diyen duymadım ben.
Ne güzel. Ne güzel.
Yani gider, belki iş sıkıntısı varsa iş konuşur, staj sıkıntısı varsa staj konuşur.
Doğru.
Hani bize böyle öğretilmişti, biz de böyle öğretiyoruz.
Ne güzel.
Ve hani Sinerjide şu vardır, başkandan başkana hala ilgi vardır. Biz tüm eski başkanlarla konuşuruz, eski yönetimle konuşuruz. Aramızda müthiş bir bağ vardır.
Bu da büyük bir şey.
Onlar hala yardımcı oluyor. Yani diğer topluluklara baktığımızda kavgalı, bir önceki yönetimle kavgalı, <laughs> diğeri gelmiş birini devirmiş. Hani bizde o şey yok.
Ne güzel.
Çünkü bizde artık hani arkadaş olarak geliyor. Kimse birbirini tanımıyor. Ben Sümeyye'yi tanımıyordum, Burak'ı tanımıyordum. Sinerjide tanıştık. Ve bu belli bir noktadan sonra hani dostluğa, kardeşliğe dönüşmeye başlıyor.
Doğru.
Hakikaten Sinerjinin ben bu faydasını gördüm. Müthiş bir arkadaş çevresi oluşturuyor. Müthiş de bir iş adamı çevresi oluşturuyor. Biz bunları da değerlendirerek projelerimizi şekillendiriyoruz. Hani bu bağ olmasa, bu takım çalışması olmasa biz proje oluşturamayız zaten.
İş adamları kahvaltısını bu şekilde devam ettireceğiz. Bunun dışında yine yönetim ve kariyer zirvesini de ikincisini yapacağız. Çünkü bu zirveler artık gelenekselleşecek. Yani kariyer günleri değil de artık zirve yapalım.
Zirve.
Yani Çukurova Üniversitesi adı zirvelerle anılsın.
Doğru.
Biz öğrenci olarak elimizden geldiği kadar ne yapabiliyorsak onu yapmaya çalışacağız.
Doğru.
Elbette ki derslerimizi ihmal etmeden, hani kendi özel hayatımızı da ihmal etmeden ama elbette ki bazen ihmal oluyor.
Olur.
Çünkü çok zevkli işler olduğu için bazen kendimizi kaptırıyoruz. Farkına varamıyoruz.
Fedakar.
Öyle bir şey var. Bütün arkadaşlarda öyle bir şey var.
Aynen.
Çünkü hakikaten güzel şeyler bunlar.
Evet. Sinerji Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Programımızın sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım faaliyetlerinizde de biz Adana TV olarak, Gençlik Meclisi olarak bulunuruz. Sizlere medya konusunda yardımcı olabilirsek bizim için büyük bir
Çok seviniriz.
Çok teşekkür ederiz.
fayda olur. İleriki dönemlerde de sizleri tekrar stüdyomda görmek isterim. Sizlerle zaten özel hayatımızda da görüştüğümüz arkadaşlarımızsınız. Umarım faaliyetlerde de yardımımız dokunursa bizim için güzel bir şey olur. Bugün de Gençlik Meclisi programımızın sonuna geldik. Haftaya farklı konuk ve konuklarla tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın.